Merhaba, ne habersiniz? Ne yapıyorsunuz? Ki, kimler var orada?
Baver, Baver, Kerem, Mustafa ve Ardacan, bu dört tane aslanımız.
Yüksek sesle konuşun.
Önce Twitter'da gördüm, sonra televizyonda gördüm. Çok duygulandım. Ee, böyle Atatürk büstü tam yıkılacakken koşturuyordunuz. Ondan sonra sonra Anıl Başkan'a dedim ki ya bu Adana'nın yiğit evlatlarıyla bir tanışalım dedim.
Arkadaşlar.
Başkanım merhabalar.
Na, na- nasıl oldu? Çok acayip yağmur vardı değil mi?
Nasıl oldu? Çok acayip yağmur vardı.
Şey başkanım bedendeydik. Ee, bayağı bir yağmur yağıyordu. Ee, arkadaşım fark etti. Dedi ki atamız sallanıyor. Biz de desteğe gittik.
Vallahi böyle izlerken gözyaşlarımı tutamadım. Böyle ilk sen koştun değil mi böyle düşmesin diye? Ha sen miydin? Tamam.
İlk koşan bu. Bu da montunu eden.
Ha çıkarıp Atatürk'ün başına doğru koyan.
Evet.
Ay canım benim ya. Bir, bir de rüz- öbür yandan rüzgar gelmesin diye yan yana duran iki kişi var, o da siz misiniz?
O da bu. O, onlar da bunlar.
Ya yaşayın çocuklar ya. Çok teşekkür ederiz. Böyle yani e, o görüntüleri görünce Türkiye'deki herkes dedi ki ya bu Türkiye'de hani bazen Atatürk'e düşmanlık edenler, Cumhuriyet'e düşmanlık edenler oluyor. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Böyle bir gençlik olduktan sonra hepinizden gurur duyduk. Hangi okul? Hepiniz aynı sınıfta mısınız?
Büyük saat. Evet, aynı sınıftayız.
Büyük Saat Okulu Başkanım. Sayın Genel Başkanım, ilkokul ve ortaokul Büyük Saat.
Başkanım.
Ee, orada ilkokuldan ortaokula geçmiş olan arkadaşlar.
Başkanım, ok- okullan gençlerle bir konuşun. Bir de okulla konuşun. Böyle bu gençlerin e, yaptıklarının karşılığı olamaz ama biz böyle okula, sınıfa bir şeyler yapalım, olur mu? Sen bir konuş, ihtiyaç neyse, okullarında ihtiyaç neyse onu ben üstleneyim.
Tamam Sayın Genel Başkanım.
Böyle onların hatırına, onların böyle yaptıkları bu güzelliğin, bize yaşattıkları bu güzel duygunun e, anısına bir şey yapalım. Okula yapabiliriz, sınıfa yapabiliriz. Ayrıca genç arkadaşları sen bir adreslerini al, bana ayrıca yolla.
Tamamdır Sayın Genel Başkanım. Biz de sembolik olarak her birine birer mont getirdik. Montun biri uçtuğu için montlarını getirdik kendilerine.
Aa süper. Ben Ankara'ya davet ediyorum. Eğer böyle aileleri uygun görürse yirmi üç Nisan'da olabilir, on dokuz Mayıs'ta Gençlik Spor Bayramı'nda olabilir. Ee, hem böyle birlikte bir Anıtkabir ziyareti yaparsınız. Hem de biz Atatürk'ün makamında onları ağırlarız burada inşallah.
Ne kadar güzel olur. Gelir misiniz çocuklar, aileler izin verirse? Tabii ki.
Bekliyoruz.
Tabii ki Sayın Genel Başkanım.
Hep, hepinizi ayrı ayrı öpüyorum. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız.
Başkanım kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Siz de iyi bakın. Çok teşekkürler. Sağ olun.